İstanbul Topkapı Üniversitesi Sağlık Kültür ve Spor Daire Başkanlığı ile Kadın Hakları Kulübümüzün hazırladığı 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel Kendi Yaşamının Üstadı Olmak konulu söyleşimizde değerli konuğumuz Gülay Uyar'la beraberiz. Gülay Hanım birçok ünvanı olan ve çok güçlü, çok yönlü bir kadın. Gülay Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizleri görmek bizim için daha bir mutluluk sebebi. Çok uzatmadan direkt soruya girmek istiyorum çünkü çok uzun bir title'ımız var.
Hı hı.
Orayı ben <laughs> açıklamayacağım. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Öncelikle kendimden bahsetmeden önce o çok güçlü kavramını aslında ben birazcık da gücünü, o içsel gücünü tekrar ele almış diye söylemek isterim. Çünkü bazen çok güçlü olmak kavramı negatife de yöneltebiliyor bizi. Çünkü çok güçlü olayım derken bu sefer dişil taraflarımızı bir yerlerde bırakıp gerçekten sadece güçlü olmak adına bir yerlere koşturuyoruz. O da bazen insanları yorabiliyor ya da yaralayabiliyor diyeyim. O yüzden de ben içsel gücünü tekrar kazanmış diye nitelendiriyorum kendimi. Çünkü aslında hepimiz bir içsel gücümüzle, aslında o gücümüzle doğuyoruz. Ama zamanla işte dış etkenlerden vesairelerden dolayı bazen unutabiliyoruz. O içsel gücümüzü kazanmakla birlikte de kendi gücümüzü tekrar hayatımızın aslında yaşantımızın üstadı olabiliyoruz. Yaşantımızı tekrar elimize alabiliyoruz. Özel sektörde çalışmaya devam ediyorum. Aynı zamanda da Topkapı Üniversitesi'nde psikoloji bölümünde yüksek lisans öğrencisiyim.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Kendinizi çok geliştirdiniz. Bu gayet belli oluyor. Zaten sizi biraz araştırdığımda da ilerleyen sorularda bunlara değineceğiz. Bunu sormak istiyorum. Dünkü siz ile bugünkü siz arasındaki farklar nedir? Bu bizim için biraz önemli.
Evet, biraz önce de bahsettiğim gibi yani o içsel yolculuğa başladığınız yerde aslında gerçekten değişim başlıyor ve orada da çok uzun yıllar alan bir süreç bu tabii ki. Yani dünden bugüne değişim olmuyor. Ben de yaklaşık 12-13 senedir kendimle çalışan, kendi yolculuğuma çıkmış bir kişiyim diyebilirim. Bu tabii ki de herkes gibi inişlerimiz çıkışlarımızın olmasıyla birlikte beni de bu alana sürükledi hayat diyebilirim. Çünkü sürekli bir kısır döngünün içinde dönmeye başladığın zaman hayat bir şekilde ters gidiyormuş gibi görünmeye başladığında bir dakika burada bir şey var, bir yanlış giden bir şey var deyip tekrar gerçekten oradan bir ayağa kalkabiliyor olmak önemli. Ama tabii ki de bu kolay bir yol değil. Kendinizle yüzleşmek, kendinizle sizin en derin taraflarına inmek kolay olmuyor. Ama pes etmeden gerçekten adanmışlıkla devam ettiğiniz zaman da hayat size çok güzelliklerini sunmaya devam edebiliyor. İşte burada da ben dünkü beni şöyle anlatabilirim. Mükemmelliyetçilik peşinde koşan diyebilirim. <laughs> Biraz özgüven eksikliği olan, belki kalbi kırılmış ve gerçekten de hayattan tat almayı, zevk almayı unutmuş bir kişiydim. Ve bu süregelen bir süreklilik haline geldiği zaman da dedim ki benim bunu bir yerde değiştirmem gerekiyor. Ya hayat öyle devam edecek ya da gerçekten güzellikleri görmeye tekrar başlamam gerekiyor. Dolayısıyla ben kendi içsel yolculuğuma başladığım yerde de kendimle çok çalıştım. Bu bitmeyen bir yolculuk hala da devam ediyor tabii ki de. Ancak dediğim gibi yani çok uzun bir yolculuk ama gün geçtikçe de Benim kendi içimdeki değişimim ve dönüşümüm her geçen gün daha farklılaştı. Şu anda da gerçekten o günkü benle şu andaki ben arasında çok büyük bir fark olduğunu söyleyebilirim. Ama bu biraz önce de söylediğim gibi gerçekten pes etmeden cesaretle yol almakla olabiliyor diyebilirim.
Peki, bu güzel cevap için çok teşekkür ediyorum. Aslında konuyu biraz daha daraltmak adına bu soruyu sormak isterim. Girişte biraz banal bir soru olabilir ama sonrasında biraz daha ayrıntılı bir soru olacak. Siz kadın erkek eşitliği hakkında ne düşünüyorsunuz? Yaklaşımınız nedir? Geçmişten bugünümüze sizce kadın ve erkek eşitliği olayında ne değişti? Şu an nasıl bir durumdayız sizce?
Şöyle geçmişe baktığımız zaman aslında Orta Çağ'dan beri süregelen bir kadınlara bir eziyet yapılma hali var dünyada. İşte o dönemlere gidip dönüp baktığım zaman da tarihte işte bitkilerden şifa yaratan aslında kadınların cadılıkla suçlanıp işte onları öldürülmesiyle sonuçlanan bir dönem de var Orta Çağ'da. O günden bugüne ne değişti? Aslında modernleştik, dünya olarak modernleştik ama hala bir kadına karşı bir zulüm var maalesef. Bu da bence bizim yaratım enerjimizden kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Çünkü kadınların gerçekten o doğal olarak yani annelikten de olan kaynaklı bir yaratım enerjimiz var. Dolayısıyla sürekli yenilenme, sürekli yaratıma aslında evrilen varlıklarız. Belki bu bir şeyleri korkutuyor ya da bazı otoriteleri korkutuyor olabilir, bilmiyorum. Ama gerçekten de kadına yapılan bir şiddet, bir zulüm vesaire hala günümüzde var. Ama bunu şu taraftan da bakmak lazım. Kadın erkek eşitliği dediğiniz bence kesinlikle doğru. Her kişinin öncelikle aslında kendi içindeki değişimi, yapması gereken değişim neyse onu düzeltmesi gerekiyor. Çünkü hem bizim hem erkeklerin hiç fark etmez. Hem kadınların hem erkeklerin kendi içlerinde hem dişil tarafları hem eril tarafları var. Dolayısıyla bizim ilk önce kendimizi merkezimize getirmemiz gerekiyor ki daha sonra gerçekten yan yana, göz göze birlikte yürüyebilelim. Çünkü eğer ki sadece kadınları da yükseltirsek bu sefer erkekler aşağıda kalacak. Ya sadece erkekleri yükselttiğimiz bir dünyada da kadınların aşağıda kalması zaten kabul edilebilir değil. Dolayısıyla gerçekten eşit, aynı seviyede göz göze el ele yürüyebilmek için de herkesin önce kendini değiştirmesi ve nerede yara aldıysa gerçekten buna yönelmesi çok önemli. Oradan da zaten birlik enerjisi doğacağına inanıyorum.
Evet, bu cevap bizler için, tüm toplum için çok kıymetliydi diyebilirim. Çok teşekkür ediyorum. Peki biraz daha farklılaştıralım konuyu. Bana göre her kadın bir yaratıcıdır. Yani her kadın farklı şeyler yaratır. Peki Gülay Uyar şu ana kadar ne yarattı ve ne yaratmak istiyor? Amacına ulaştı mı Gülay Uyar?
Şöyle aslında amacına ulaştı mı derseniz de yani hayat amacı hiç bitmeyen, yani işte dediğim gibi bir yolculuk aslında sürekli evriliyor ve başka bir tarafa da geçiyor. Ama önemli olan hayattan ne istediğiniz gerçekten. Çünkü ben genelde şu soruyu soruyorum herkese. 3 saniye içinde bana hayattaki isteğini söyler misin diyorum. <laughs> Ve bunu çok insan söyleyemiyor. Çünkü gerçekten <laughs> gerçekten ne istediğimizi bilmek çok önemli.
Düşündüm, şu an bulamadım. <laughs> Evet.
Yani hayattan ne istiyoruz? Gerçekten o istediğimiz şey bize hizmet edecek mi? Bunun cevabını bulmak çok önemli. O yüzden de hayatın amacını bulmak gerçekten çok önemli. Bunun için de insanın kendisine dönmesi önemli. Çünkü hayatımızın amacı işte para kazanmak, iş sahibi olmak, işte okul bitirmek vesairenin dışında gerçekten kendimizden doğacak olanı aslında bulmak. Ötekileri tabii ki de çok önemli. Yani tabii ki de bir iş sahibi olmak, okul bitirmek, bilgi hiçbir zaman bitmiyor. İşte ben bu sene tekrar okula geri döndüm. İşte yüksek lisans yapıyorum. Çünkü gerçekten bilgiyle besleniyoruz. O hiç bitmeyecek bir süreç. Ama burada bahsetmek istediğim, herkes kendine özel, kendisinden yaratacağı şeyi bulması lazım. Hayatın amacı. Bu bir dans olabilir, bir müzik olabilir, bir edebiyat olabilir, bir kitap yazmak olabilir. Herhangi bir şey. Ama önemli olan gerçekten bunu bulabilmek için de o hayatınızın amacı neyse kendi içinize dönmeniz gerekiyor. Benim için hayatın amacı şu anda gerçekten herkese koşulsuz sevgiyi anlatabilmek. Çünkü gerçekten insan kendisini sevdiği zaman, koşulsuz sevgiye açıldığı zaman hayattan tat almayı ve zevk almayı yeniden öğrenebiliyor. Dolayısıyla da benim şu andaki amacım diyebilirim, koşulsuz sevgiyi anlatabilmek.
Harika bir cevaptı. Umarım bu yolda bu şekilde güçlü ve başarılı bir şekilde devam edersiniz. Peki şöyle söyleyeyim. Sizi araştırdığımda bir şey fark ettim. Mottonuz hepimiz bir gülüz. Hatta bunu şey yapmamak adına, yanlış telaffuz etmemek adına da buraya özellikle yazdım. Hepimiz bir gülüz diyorsunuz. Ne demektir bu Gülay Hanım? Biraz bize açar mısınız hepimiz bir gülüz mottonuzu?
Tabii. Ben dediğim gibi uzun yıllardır kendimle çalışıyorum ve bu çalışma sürecinde de bir süre sonra güllerle çalışmaya başladım. O yüzden de gül benim için çok önemli bir yerde. Ama gülün tarihine baktığınız zaman da çok eski zamanlardan beri işte tanrıçaların dönemlerinde vesairelerde bile aşkı, güzelliği sembolize eden bir bitki aslında. Tasavvufa baktığın zaman gül, gülmekle eşleştiriliyor. Aynı zamanda ilahinin sırrı olarak eşleştiriliyor. Tek tanrılı dinlere geldiği zaman bütün dinlerde gülün simgesi çok önemli bir yerde duruyor. Dolayısıyla aynı zamanda da gülün bir frekansı var. Çok 320 MHz bir frekansa sahip ve titreştiği zaman gerçekten çevresine o titreşimi yayıyor. Dolayısıyla bir gülü yanınıza koyduğunuz zaman, akşam uyurken de yanınıza koyduğunuz zaman onun o titreşimi gerçekten insana iyileştirici ve şifasını akıtan bir yerde duruyor. Ben de güllerle çalışmaya başladıktan sonra gerçekten benim için de gül kalbi yaprak yaprak açmayı simgeliyor. O kapattığınız, kendinizi aslında biraz önce dediğim gibi güçlü görünmek babına aslında belki görünmeyen perdeler kendinize ördüğünüz yerde o kapıları tekrar açıp gerçekten o kalbinizi tekrar açmaya yönelten bir yerde. O yüzden de o yaprak yaprak açması, o gülü tekrar gerçekten hissetmeniz çok önemli. Aynı zamanda da benim için bedeni simgeliyor.
Çünkü gülün dalı gerçekten bir beden gibidir. Siz bedeninize de iyi baktığınız zaman, çünkü beden aslında bizim toprağımız. Bedeninize de iyi baktığınız zaman meyve vermeye başlarsınız ve gerçekten de o çiçek açmaya başlar yaprak yaprak. O da işte kalbinizdir aslında açan. Gülün dikeni vardır biliyorsunuz. Dikensiz gül olmaz. Burada da aslında şuna bakmak lazım. Bunların hepsi metafor tabii ki, gül de metafor. Ama bunların gerçekten arkasındaki o verilen mesajları hissedebilmek çok önemli. Öfkelendiğiniz zaman, sinirlendiğiniz zaman o dikenleri mi çıkartıyorsunuz? Kendinize ya da başkasına. Çünkü insan bazen kendisine daha acımasız olabiliyor. Kendi de o dikenleri çıkartabiliyor. Yoksa merhametle mi yaklaşıyorsunuz? Aslında tüm cevaplar burada da olabiliyor. Çünkü gerçekten kendine merhametle yaklaştığın zaman başkalarına da o şekilde yaklaşabiliyorsun. İşte kalbin zaten açıldığı ve sen kendini sevmeye başladığın zaman da karşındaki herkese de zaten sevgiyle bakıp sevgiyle sevebiliyorsun.
Yani güllere daha önce, evet ben de çok severim bu arada. Hatta küçük bir bahçem var, ben de gül yetiştiriyorum ama daha önce böylesine yaklaşmamıştım. Tabii çok değerli bitki, o da bir canlı ve çok hoş tabii canlı kendileri ama hiç böyle yaklaşmamıştım. Şu an benim için de çok ilginç bir sohbet olmaya devam ediyor. Aslında şu an soruların arasında yok, çok merak ettiğim için soracağım. Pembe rengine veya pembe bir gül, ya şunu daha genel söyleyeyim hatta. Gülün renkleriyle insanların seçimleri arasında bir bağ var mı sizce? Yani pembe mesela sizin sevdiğiniz bir renk mi yoksa kırmızı olur muydu? Sadece sormak istedim.
Bence kesinlikle var. Zaten farklı farklı renklerde güller var biliyorsunuz. O yüzden de kesinlikle var. Yani pembenin benim için önemli olan tarafı koşulsuz sevgiyi ifade ediyor olması. Aynı zamanda da kalp çakrasının rengidir pembe ve yeşil. Yeşil şifayı, pembe sevgiyi ifade eder. O yüzden de pembenin benim için yeri, yani pembe gülün yeri tamamen gerçekten o kalbin yaprak yaprak tekrar açılması ve canlanmasını ifade ediyor. Ama kırmızısı var, sarısı var, yeşili var, mavisi var, moru var, siyahı var, beyazı var.
Evet.
Yani herkesin gerçekten kendine özel o rengi ve o gülü bulmasını temenni ederim. Çünkü gerçekten o şifa ancak dediğim bir gülü bakıp sevdiğiniz zaman, onu açmasını gördüğünüz zaman o da size o şifasını akıtmaya başlıyor.
Yani işte buradan da hepimiz bir gülüz mottosuna sorumun cevabı kendi aklıma biraz daha yatmaya başladı. Çok teşekkür ediyorum. Şu ana kadar benim için çok keyifliydi. Peki bugünün özelinde, yani 8 Mart Dünya Kadınlar Günü özelinde konuştuklarımızın dışında, yani evet benim sorularıma bağlı konuştuk biraz daha ama sorularımın dışında 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde vermek istediğiniz bir mesaj var mı? Eklemek istediğiniz bazı şeyler var mı? Varsa ben ve izleyicilerim sizi dinliyoruz.
Evet, şöyle kendini sevmeyi öğrenmek gerekiyor diye aslında başlayabilirim. Çünkü her şey kendini sevmekle başlıyor aslında. O koşulsuz sevgiye açıldığımız zaman, insan kendisini sevmeye başladığı zaman çevresindeki hayat da değişiyor. Gerçekten o güzellikleri görmeye başlıyorsunuz. O yüzden de hayat sevmekle başlıyor, kendini sevmekle başlıyor diyorum ben mottom olarak. <laughs> Buraya gelebilmek için de yargılardan, ötekileştirmelerden de uzaklaşmamız gerekiyor. Çünkü Her yargı aslında kendimize de yargı olarak geri dönüyor. Dolayısıyla gerçekten ön yargısız bir şekilde başkalarını suçlamadan, orada ne oluyorsa gerçekten kendinize dönüp ben burada ne yaşadığımı görebilmek önemli. Çünkü başkalarını suçlamak kolay tarafı. Onun yüzünden olmadı, onun yüzünden yapamadım, onun yüzünden buradayım vesaire gibi. Ama halbuki dönüp de kendi içinize sorduğunuz zaman ben bunu neden burada yaşıyorum diye o zaman cevaplar gelmeye başlıyor. Dolayısıyla yani karşı tarafı suçlamadan, yargılamadan yol almak çok önemli. Öncelikle bunu öğrenmemiz gerekiyor. Bunun akabinde de güvenmek. Gerçekten olana güvenmek. Kendine olduğu gibi kabul etmek. Çünkü kendine olduğun gibi kabul ettiğin zaman aslında kapılar açılmaya başlıyor. İşte aynı bir gül gibi gerçekten gülün güzelliğini görüyorsunuz ama bazen kokusunu duymuyorsunuz. Ancak onun güzelliğiyle içselleştirdiğiniz zaman kokusu yayılmaya başlıyor size de. O yüzden de gerçekten güvenmek, olana güvenmek, olanın güvenin eminliğiyle ilerliyor olmak sizi zaten koşulsuz sevgiye doğru açıyor. O zaman da hayatın tüm güzellikleri, tüm mucizeleri zaten hayatınıza girmeye başlıyor ve yeniden hayattan tad almaya ve keyif almaya başlıyorsunuz. O yüzden herhangi negatif bir şey yaşandığı zaman, iyi ya da kötü, gerçekten o diplerde bir şey de yaşanıyor olabilir. İşte çok basit bir şey de üzülebiliyor insan günlük yaşamda doğal olarak. Ama bunlar yaşanırken gerçekten bunun ötesinde ona açılacak başka bir kapı olduğunu bilerek, bir şeyleri bırakarak, bırakmamız gereken, artık bize hizmet etmeyen bir şeyleri bırakarak ilerlememiz çok önemli. O yüzden bugün herkesten şunu isteyebilirim belki bu Kadınlar Günü'ne özel olarak. Bu videoyu izleyen herkes gerçekten kendisine bir gül alsın. İlk önce bir bakın hangi rengi, hangi renk size daha cazip geliyor, hangi rengi seviyorsunuz. Daha sonra onu alın, evinize koyun ve gerçekten onun bir yaprak yaprak açmasını izleyin. Zaten bir süre sonra o gül solacak ve yapraklarını dökmeye başlayacak. O zaman da şunu görmek gerekiyor. Her şey doğasında, her şey gerçekten bırakılması gerektiği zaman da bırakmamız gereken bir yerde duruyor. Dolayısıyla güzelliği de yaşayalım ama bırakmamız gereken şeyler varsa onlar da arınıp yolumuza devam edelim diyorum. O yüzden de bir de bir Mevlana'nın çok güzel bir sözü var. Bunu da bitirmek isterim ben.
Tabii.
Şöyle söylemiş: kötü havalarda insan dosta aç olur. Bir araya gelse dost dosta ilaç olur. Bahçede tek gül bir şeye benzemez. Öbek öbek olduğunda bahra taç olur. Dolayısıyla tek tek aslında bir gül olmamız bir ifade etmiyor. Yani hepimizin gerçekten o içimizdeki güzellikleri bulup hepimiz birlikte o bahçede birer gül olarak birlik enerjisiyle yol almaya niyet edelim diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sonunu çok daha iyi bağladık. Yani sohbet gittikçe nasıl güzelleşir diye <laughs> düşünüyordum. Evet, sonunda da zirve yaptık diye düşünüyorum. Ben kendi adıma ve İstanbul Topkapı Üniversitesi olarak sizlere çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiniz ve çok keyifli vakit geçirmemizi sağladınız. Kendinize çok iyi bakın. Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yeniden görüşmek üzere diyeyim.
Rica ederiz. Çok sağ olun. İstanbul Topkapı Üniversitesi Sağlık Kültür ve Spor Daire Başkanlığı olarak 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutlarız. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.